Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The School Boy Runaway oynayacağız. Yani ders çalışmamız için bize şiddet uygulayan aileden kaçmaya çalışacağız. Evet, yani bu aşağılık aileden kaçmamız lazım diyelim. Ne oldu? Bunları geçelim. Hikayeyi bilmiyorsunuz ama ben biliyorum. Bir şey oldu. Oğlum ya. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar galiba reklamdan dolayı sıkıntı yaşayacağız bir tık. Tamam.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Zili gösterelim. Neyse şimdi yarın bir bilgisayarı açalım. Aha, açılıyor. Ama biraz yavaş sanki. Evet, şimdi burada
I will show them how it's done.
ben buna baktım. Şifre ise şu arkadaşlar. Andrew 2002 şifre bu. Meter mi? Oha lan, oyun gelmiş galiba, neyse. Şimdi anneye atalım ya. Atabiliyor muyum? Ha, attım.
Die! Who needs me there?
Baba açtı kapıyı. Tamam. Geliyor, dur.
Stop.
Bir dakika.
I definitely closed this door.
Anan lan, kapıyı kapatmış.
You think your father is stupid?
Evet, aptalsın.
All kids. Ah, you gotcha!
Lan kaçmayı deneyecektim öyle.
Come on. Run 3 laps around the house.
Hayır bak, döverim seni. Bak döverim seni. Tamam, gidiyorum. Allah'ım. Bela ya, çattık da ilkten arkadaşlar. Ben bu oyunu hafif oynadım. Veya videolarını gördüm. Size de çekeyim dedim.
I hate running.
Koşmayı sevmiyorum. Çalışsana o zaman köpek. Allah Allah, bizi ne uğraştırıyorsun? <laughs> Allah Allah. Her neyse bakalım. Aynen ya, zili söyleyeyim.
Come on, come on, faster!
Kaçıyorum bağladım. Kaçar mı? Çıkmak istiyorum lan.
Don't understand the good way.
It will be the bad way.
Tamam be, Allah Allah. İyi yoldan anlamazsan kötü yoldan anlatırız diyor. Oğlum bu nasıl bir aile ya? Bu nasıl bir aşağılık aile? Umarım sizin aileniz de böyle değildir. Çünkü benim ailem böyle değil. Çok iyi yani. Bu ne lan?
Last lap.
Baba işedin mi buraya? Bu ne? Köpek mi işedi? O neydi ya?
Think the next time.
Dur, anneyi görebiliyor muyuz? <laughs> Aha, anne orada. Anne camı açıp içeri dalsak bir de anne tokatladı.
Good job. Now go study quickly.
Vururum kafana. Allah Allah. Şimdi hemen çalışacağım. Bekleyin. Aa. Aa. Reklam veremedi lan. <laughs> İnternet kapattım ben arkadaşlar ya. O yüzden reklam veremedi. Adam olacaksın, tamam mı? Beyler bu arada buradaki ışığı açma ve kapama detayı bir de önemli bunun için. Burada bir şey yok.
Who kicks like that?
Aha bez. Lan babamın kirli donu. Lan baba kirli donunu bulduk. Galiba bunu şöyle koyacağız böyle.
Roll me.
Çünkü hiç kimsenin bu tuvalete girmemesi. O yüzden burayı kapatacağım.
I'm coming.
Hemen anne yemleyeceğiz burada.
Oops. Is that noise coming from the bathroom? I need to get back to my room quickly.
Ah sıçtık.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught. Is it just me or... Where did the washing powder go? You're in trouble now. Get up! Stop staring at me like a moron.
Geldim arkadaşlar. Maalesef babam odaya daldı. Yapamadık ya abi, anne yakaladı.
How long do I have to wait? What the heck? Are you completely nuts?
Oha.
Wasn't I told you? Ha!
Abi ulan bu ne ya?
Aha. Lan tam reklam çıktı.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Özgürce yaşamak istiyorum. Tamam abi. Direkt basalım şuna. Annenin yolu.
Wait a minute!
Who kicks like that?
Az önce yaşanan tatsız bir deneyim var.
Are there kids fooling around?
Tamam.
Goal! What an idiot!
Evet, birazcık konuşmadığımı fark ettim ama bulamıyorum bir şeyler.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Abi yok. Dersen ya.
Why don't you always play like this? <laughs> Come on, come on, come on, come on!
Oops.
Is that noise coming from bedroom? I need to check.
I need to hide somewhere quickly.
Wait a second. I definitely closed this door.
Aa, bok yedik.
You think your father is stupid?
Evet. Aptal.
Hey, you little brat. Where did you go?
Abi umarım yakalanmayız.
Hey!
Şu an arıyorlar, umarım buraya bakmaz.
Anladım.
Ah.
Huh? Come here!
Anne. Nasıl da tokat atıyor ayı ya.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Şunun sıfata bak ya. Of tamam be.
Come on, come on!
Bunu aldık başımıza ne?
Come on, come on, come on, come on!
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Alina bu odayı bok götürüyor, farkındasın değil mi? Yine reklam girdi ama. Gerçek anlamda kostüm kötü ya.
I'll go check the phone. Ah, stop! Gotcha!
Oğlum telefon neredeydi ki?
Do 20 squats quickly! 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10.
Saymıyor ya bir de. Hadi be.
L, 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 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Allah'ım. Öpeceğim ya Allah.
Watch yourself. Behave well from now on.
Abi niye böyle bir şey çıkıyor anlamadım ben. Neyse arkadaşlar, biraz daha hızlı olacağım. Anahtar var. Son bir yere bakalım, bitirelim. Burası çok karanlık.
I can't see a thing.
That gym is full of idiots.
Stop right there!
This is the third time already.
Evet arkadaşlar, video burada bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan vurma baba.